Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız.
Halk arasında ipten adam almak diye bir söz vardır. Avukatlar için kullanılır. Çok başarılı bir avukat ipten adam alabilir mi? Bu sözün nereden geldiğinin hikayesini buyurun birlikte dinleyelim. Zamanın birinde varlıklı bir İngiliz ağır bir suç işlemiş. O suçun cezası ise idammış. Adam hemen ülkenin en ünlü avukatını tutmuş. Avukat demiş ki: "Merak etme, ben seni kurtarırım." Mahkeme başlamış, avukat savunmasını yapmış ve hakim kararını açıklamış. İdam. Avukat hapishaneye gitmiş, müvekkiliyle konuşmuş. "Merak etme, seni kurtarırım." "Nasıl?" demiş. "Bu işin temyizi var. Temyiz idamı bozacak." Dava dosyası temyize gitmiş. Temyiz mahkemesinin kararı, mahkeme kararını onanmasına idam. Adam hani beni kurtaracaktın diye avukatına çıkışmış. Avukat hala sakin. "Merak etme, seni kurtarırım. Daha her şey bitmedi. Konu avam kamarasına gelecek." Gerçekten avam kamarasına gelmiş konu. Konuşulmuş. Sonunda parmaklar kalkmış. İdam. Adam sinirli mi sinirli, avukat da sakin mi sakin. "Merak etme, seni kurtarırım. Lordlar Kamarası idamı geri çevirir. Endişen olmasın." Lordlar Kamarası toplanmış, olayı incelemiş. Kararını vermiş. İdam. Adam elinden gelse avukatı bir kaşık suda boğacak. Ama avukat hiç oralı değil. "Merak etme, seni kurtarırım. Kraliçe onay vermeden hiçbir idam cezası infaz edilmez. Kraliçe bu kararı bozar." Dosya kraliçenin önüne gelmiş. Kraliçe imzayı basmış. İdam. Londra'da bir meydanda idam sehpası kurulmuş. Hakim, savcı, avukat, güvenlik görevlileri, halk orada. Adamı idam sehpasına çıkarmışlar. Adamın avukata dönük bakışlarından alev fışkırıyormuş. Avukat ise adama sus işareti yapmaktaymış. Merak etme, seni kurtarırım gibisindenmiş. Ve cellat yağlı ilmiği adamın boynuna geçirmiş. Alttaki iskemleye de bir tekme vurmuş. Adam ipte sallanmaya başlarken avukat yerinden fırlamış. Cebinden bıçağını çıkarmış ve adamın boğazındaki ipi kesivermiş.
Adam zar zor nefes alır bir halde yere yuvarlanmış. Hemen hakimler, savcılar koşup gelmişler. Avukat, sen ne yaptın? Avukat cebinden İngiliz ceza yasasını çıkarmış. Yasada müvekkilimin işlediği suçun cezası idam. Siz de onu idam ettiniz. Ama yasada idam edilerek öldürülür diye bir hüküm yok. Bu durumda ceza infaz edilmiş sayılır. Bunun üzerine İngiltere'de bir hukuk tartışması başlamış. Kraliçe avukatın bu becerisinden dolayı adamı affetmiş ve İngiliz ceza yasasının idamla ilgili maddesi yeniden düzenlenmiş. İdama mahkum edilen kişi asılmak suretiyle öldürülür olarak değiştirilmiş.